Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Büşra. Türk Dili ve Edebiyatı alanında kırk bin kişinin, kişinin içerisinde altı yüz yirminci oldum K P S S puanımla. Fakat Bursa'da mülakata girdim ve komisyonlar arası farklı puanlamalar yapıldığı için burada yuvarlama usulü yaptı buradaki komisyonlar. Havva Aslanoba Lisesi'nde. Ben mülakat sonucu sıralama dışı kaldım. bin üçüncü oldum alanımda mülakattan sonra ve kontenjan dışına çıktım. Bugün e, Tofaş salonuna geldik buradaki mağdur arkadaşlarımıza. Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan buradaydı. Biz kendisine ulaşmaya çalıştık. E, peşinden çok koştuk. Ne yazık ki yetişemedik. Sadece e, yani otobüsü durmadı. Biz göz göze de geldik. Bağırdık da ama e, durmadı maalesef. E, korumalarına mektuplarımızı verdik. E, her birimizin ne kadar mağdur olduğunu dile getirdik. Umarım e, bir şekilde ulaşır. Umarım e, ek atama müjdesini çok kısa bir süre e, içinde alırız. E, çünkü iki Ocak'ta e, diğer arkadaşlarımız ve kontenjan dışından içine girmiş olan arkadaşlarımız e, göreve başlayacaklar ve biz ne yazık ki göreve başlamıyor olacağız. Oysa ki biz iki bin yirmi üçte puanlarımızı aldık. Türkiye dereceleri yaptık. E, kontenjanlara girmiştik. Yani bizim hakkımızdı. Çok soğuk hava. Helikopterler uçuyor. Burası inanılmaz kalabalık. Gerçekten çok emek verdik. Yıllardır bekliyoruz. Aylardır, yıllardır bekliyoruz. Bu işi bırakmayacağız. Peşini bırakmayacağız. Bunun hakkımızı geri alana kadar bırakmayacağız. Durmayacağız ve susmayacağız. Umarım işe yarar. En azından mektuplarımızı ulaştırabildik kendisine inşallah. Öyle umuyorum. Lütfen sesimiz olun, sesimizi duyurun, sesimizi duyurmaya devam edin. Sayın milletvekilleri, haber kanalları, buradan herkese, tüm yetkililere sesleniyorum. Biz mağdur edildik. Mülakatlarda üçte üç yaptık. Çok lezzetli geçti, çok güzel geçti sözlü sınavlarımız, yazılı sınavlarımız gibi. Ne yazık ki komisyonlar arası farklı puanlamalardan dolayı biz kontenjan dışına çıktık. Lütfen yetkililere buradan sesleniyorum, bizi duyun. Ulaşabildiğimiz kadar yine en yükseğe ulaşmaya çalışacağız, asla durmayacağız biz.